Yapacağını biliyor musun?
Sonuçta beraber çalışıyordu.
Tamam.
Hani bu Ümit o zaman baba hani Rafet'e dedi ki mesela bunlar yani önceki Bağkur şeylerinde içinde Bağkur şeyleri vardı.
Savaş şeyi yapacağız. Tuzakta sayılıyor. Ben ama silah yapacağım. Hem de çok güzel bir silah.
Hani sigor, iş, iş şirketi olduğu için Ümit'in Bağkur'unu yatırıldı.
Ve ben çok iyi bir şey yapacağım. Bunu asla yenemeyeceksin.
Rafet'in Bağkur'u yatırılmadı hani o zaman mesela geçmiş bir af çıktığında o zaman o yirmi otuz bin lira Bağkur borcunu yatırıldılar mahkemeden sonra.
Bunu yenemeyeceksin, yenemeyeceksin. Şimdi şunlar lazım. Bu şu, şu,
Rafet'inki yatmadı mesela hani. Şimdi Ümit'in Bağkur borcu yok.
şu ve şu.
Rafet biz emekli olacağında iki yüz doksan bin Bağkur'a
Şu ve
Abi.
borç yatırdı mesela.
Hani şöyle bir kırmızı şey vardı ya.
e, ş, evet.
Babam da ayrıldığında şirketin iki yüz doksan kaç liraydı?
Hani şöyle kırmızı şey vardı ya, yere koyuluyordu.
Evet.
Onu bulamadım, sen bulsana.
Tamam.
Yani.
Buldun mu?
Evet, ben onlara şey dedim.
Bulmuşum.
Tamam ya.
Kaç sene çalıştı?
Tamam.
Askerden geldikten sonra iki bin altı
Ben de bir anda. Dur, devam ediyoruz.
iki Babam kaçta evlendi? Babam
Tamam mı?
Değerlendi ama.
Ha, tamam. iki bin beşte geldi.
Ben çok güzel bir şey yapacağım.
iki bin on ikide ayrıldık zaten.
Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle.
altı sene. Dedim ki Sezgin'e gidin sorun dedim ben Sezgin'e.
Şöyle, şöyle.
Sezgin ne kadar para kazanmış şimdiye kadar? Sezgin Ümit'in üç katı çalışan bir adam dedim ben. Eşiğe kadar o da veren dedim.
Şöyle, şöyle. Ne oldu?
Reklam.
Bir şey olmaz, bana da geliyor.
Yani böyle bir hayat.
Şurayı kır.
Evet.
Ee, iki, iki, tamam. Buraya bunlardan koy.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım.
Buraya.
Küçük.
Sonra şuradan şöyle kır kır ya koy koy.
Çağda.
Şundan.
En güzeli ama işte zor yani mobizen şey yani sen yani satacaksın o zaman
Bundan, bundan. Ay.
Abi Çağda
adama bırakacak yani.
Bundan.
nerede?
Bundan.
Şeyinizi de baban gibi bırakacaksın
Bundan.
Burası şu an
biraz da.
Bundan.
değeri nedir?
Tamam.
Yani oraların değeri şu anda yedi yüz ile bir milyon arasında dönümü.
Yok, böyle yapmayalım ya.
Ya bir milyona gitmez
Tamam.
şey.
Buraya suyu koy. Ay, yanlış yaptık.
İstiyoruz. Devlet
Yanlış yaptık, yanlış yaptık.
Şimdi zorunda kalmaz ki.
Yanlış yaptık.
Yani ev zorunda kalmaz.
Bayağı bir yanlış var.
Kaç
Abi benimki bitti.
Şunu şöyle koy. Ne ara, bekle ya.
Altı dönüm. Altı dönüm beş yüz kırk altı metrekare oldu. Kenarlarını temizledik. Bir ölçüm geldi yedi dönüm. Bir dönüm iki yüz metrekare daha arttı.
Hadi bekle ya. Hemen bitmesin öyle. Hemen bitti ama seninki. Bir çekilir misin örümcek?
Evet, çünkü benim zaten.
Ne be. Şunları kır.
Yani orası şu an şey olsa
Şunu koy.
Ya beş yüz hani beş yüz bin
Şunu koy.
Ben de zaten.
bile desen yani hani yani hani çok yüksekten de
beş, beş yüz bin,
Bir tane tuzak mı yap
gitmeyeceksin çünkü yani.
üç dört yine dört yüz.
yaptın mı? Bitirdin mi?
yüz yani o şimdi
De.
Ne ara bitirdin ya? Ben daha yeni.
ama hani çukurdur şey Bir ne olur orası?
Ben daha bitiremedim. Şunları koy.
Yol üzerinde bir şey değil.
Şöyle.
Çiftlik olur. Güzel çiftlik olur.
Şuna da şunu koy.
Çiftlik ormanın içinde çiftlik
Tamam.
Hayvan çiftliği falan çok güzel olur.
Şey,
ha, bir ya,
dört hektar olunca
Şimdi
ya işte tarla olur orası, susam ekersin bilmem bostan yaparsın bilmem ne.
bunlarla işim bitti. Şimdi asıl önemi. Mesela bari bunu bir tur yapacağız.
çok sayılı beş bin olmaz.
Yani bir turdan sonra bit
Sayılar olur.
Değil mi?
yapmayacağız, tamam mı?
Ya oraya hani bir ev böyle hani
Başka konuya geçeceğiz hemen.
Abi ne olur bitsin.
sakin dışarıdan gelip de yerleşen hani sakin durmak
Ama görme.
Ya korkar kim
isteyenler olur.
Tamam.
olur burada?
Bellerinde beş da güzel evler var.
Görmeyeceksin yerdeki
Bak.
Bak baksana çok güzel
şeyleri.
Tamam ben gördüm.
evler yapıldı.
Yerdeki neyleri?
Tamam mı?
Ormanın içinde.
Tamam.
Sen yeni yapılan yol var.
Ve çarpana basacaksın.
Oradan girdin mi sen de?
He.
Ben
Girdim.
Tamam.
gördüm sayıdan.
Sen biri yanımda mı?
Oraya şey yapma.
He.
Hani beş yüz binden yukarı satılmaz yani.
Oraları hepsi böyle dikenli tellerle etrafı sağlam şey
Şimdi ben ne alacaktım? Heh, redstone tozu.
Alan kişi öyle çevirme, çevirir
yapman lazım.
Redstone tozu tamam.
yani.
Yılandan şeyden e,
Şimdi şunları şöyle koyalım.
Domuz dedi.
her şeyden korkar yani.
Buraya blok koyalım.
Yeşil yok.
Şundan koyalım hatta.
Hani bizim gibi adam korkmaz da dışarıdan gelen adam korkar.
Tabii ya, senin adam, senin gibi adam da korkar.
Güzel bir şey gözükür.
Neden?
Ya
Senin çocukların oralarda oynayacak.
Şundan, şundan,
yani yılan
Ha, yani sen korkmazsın.
şundan, şundan,
Zaten gece dışarı çıkamaz korkudan.
He, sana
şundan, şöyle yap,
he.
Tek başına.
şöyle yap.
O o şeyin içinden gel geç. Traktörün üstünde bilmem ne. Arabada belki gene bir şey olmaz da.
Şimdi şunlardan, ay yanlış oldu.
<laughs> Geçemez ki zaten. Köydeki ay motordan diyor hadi diyor yoldan gece diyor orman içinden git diye.
Şunu şuraya hop,
Hangi motorla gidilir?
Evet sen gideceksin ha.
hop,
Sen korkarsın. Evin de mezarlık zaten o geçmeyen adamsın sen köyde.
bekle, hop,
O ayrı bir şey.
hop.
O sen ben akşama kadar
<laughs>
Buraya da
burada bir tane oğlak al. Oğlağı oradan beri mezarlığın ortasına dik gece bana ve ona geldiğinde böyle oğlağı
e, düğme, hadi buton, tam T N T,
Ben gündüz neydi?
çöz gel de ben o zaman
Çocukların da ben gündüz
şunu tamam,
çözebilirim mi?
T R'ye gittiniz mi?
hem T N T hem de şalter.
Orası kalabalık olacak yani.
Abi ne oluyor, hadi bitsin.
Bitti.
Ya beş yüz binden yukarı zaten.
Bekle bir test, bir deneme.
Ama yerdeki şeyleri.
Ay bir denemeyeceğim.
On sene daha beklersin yani.
O şaltere basacaksın.
<laughs>
Tamam deneyeceğim Yusuf, bekle. Deniyorum.
Yani şeyin de makul fiyatını
Hangi? Aa, doğru, bir de çakmak lazım. Çakmak. Önce hangisine?
Bomba koydun.
Hop bir şundan. Şimdi şundan.
İşte üç bine verirsin.
Yanlış yaptım, yanlış yaptım. <gasps> Yanlış yaptım, yanlış yaptım, patlama ya. Hayır, yanlış yaptım.
yedi yüz bin lira da
Yanlış yaptım. Yusuf yanlış yaptım. Hemen düzelteyim.
e, verilmeyen bir para.
Hemen düzelteceğim, hemen düzelteceğim.
Bunlar sana mutlaka şey
Şundan şundan.
Çok kötü güzel.
yedi bin, yedi, o zaman yedi bin alındı ya.
Ya ben çok iyiydi, çok güzeldi. En güzeli buydu.
on dört bin alındı.
Ama kısma abi baktığım için.
Baktın mı?
Evet.
E zaten bitti.
Ama, ama çok merak ettim.
Yedi bin ya.
Tamam, bir şey olmaz. Zaten bitmişti.
Nere narenci? Narenci tarafına sen yirmi beş bin kapora verdin önce yirmi bin alındı.
Koy. Koy.
Narenci sonra üstünü vermek zorunda kaldım.
Bak.
Portakal tarlası diyorsun.
Şöyle yap.
Üstünü vermedim.
Orasını on dört bin almıştım. yedi bin yapmışlar orayı.
Hop şunu da patlat.
Yedi bine sen bu damla suyuna katını aldın.
Tamam.
Yedi bine aldın
Tamam.
Nasıl?
sen orayı.
Evet.
Damla suyuna
Güzel.
Bir daha yapayım mı?
şey beş bine
Şimdi sen
Bak
şey ya
büyütüm baba.
iyi izle, bir daha yapacağım.
Kapora verdim.
kaporayı verdin.
Bak bir daha yapıyorum.
Neydi o şeyin adı?
Bu sefer şuraya bir eyvah yanlış
Öğretmenim damadı ama beş bine.
Ben
yaptım, yanlış yaptım.
Beş bini vermiştim bir bayram öncesi kaporayı.
yapacağım.
Adam da sonra almadı.
Bunu yapmazsam olmazdı.
Almadı. on dört bin toplam orası.
Sonra o üstünü tamamlamak zorunda kaldım.
Evet. Bekle.
on dört, on dört bindi.
Bekle Yusuf.
Sonra ben o para kestiği için adamın numarasını kestim.
Bas dediğimde basacaksın, tamam mı?
yedi binlik paranın gerisini verdim.
Çok uzağa gidecek. Bir dakika bir dakika basma ya.
Öyle sonra al- mecbur aldım yani.
Ya basma dedim ben sana, ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun?
Oha!
Olmazsa şey var.
Patladı her yer.
E, Bayram abi.
Neyse gel seninkine geçelim.
Ben yapmadım ki.
Şu yukarıya
Bu ne?
Çatı.
Aa bir dakika.
üç parça bir parsel istiyor ya.
Git, git içine.
Gittim.
on iki milyona.
Elmas mı kazanacağım?
Ne yaptın lan İtiraz? Neresi yaptın?
Basayım mı?
Gözünü seveyim sen bana.
on iki milyona şu Babangil'in altta da Bayram abi
Bekle orada dur.
Dırırırır.
zaten büyük on dokuz dönüm tapulu yer var ya.
Güzel.
Oraya yapsak daha güzel olur.
Fena değildi.
Bırak sen bunu ya.
En azından
Ben borçtan ya.
Fena değil, tamam.
tapula mapula uğraştırma sen ya.
Fena değil bu.
Ya
Üst taraftakine, üst taraftakine dört parça kalmış zaten.
Ama nasıl düzelteceğiz?
Ee, ben düzeltirim.
Ne işi var ya?
Bayram abi yarın gittiler de ona.
Hepsini.
Evet.
İkimi de mi?
Ya ne işi var? Ben bak sen şeyden
Evet.
Hocam ben dinleneyim.
çıksan borçlardan çıkmıyor ya.
Ya yok öyle bir şey.
Ya ben tarla, ben para da istemiyorum. Ben evleneceğim de kendime ev istiyorum ya.
Ya öyle bir şey yok.
Ben tarla istemiyorum.
E bunlar aşağıda dura koy işte ya. Ya aşağıda evi satmadım bak.
Ya durdurdun aşağıdaki evde.
Ya Yusuf
E dur hadi.
Ya git oradan ya.
öyle bir şey yok. Hadi kaç verdin?
Elime ben istemiyorum tarla tokat ya. Ne yapayım ben tarlayı bu tarlayı ya?
Ben onun üzerinden
Ya şimdi ben, ben gidiyorum
Hayır kaç yeşil, koyu yeşil mi, açık yeşil mi, sarı mı, turuncu mu, kırmızı mı?
Eğitim bırakacak on dedi.
Hangi renk?
sarı.
Sarı.
on, on iki, on iki bin diyor hemen kaçar ya İzmir'e ya Ankara'ya kaçar.
Ben de sana turuncu veriyorum. Yani sana kötü, sana bana fena değil verdin.
Yani yani ben ya da bir şey olursa ancak çocuğu okula giderse bilmem ne.
Hadi sen de fena değil ya. Sana da fena değil. İkimiz de eşitiz.
Ortaokula nereye okula gidiyor? Köyde.
İşte burada bitir.
He?
Şimdi başka konuya geçeceğiz. Bitti.